Descartes demiş ki iyi bir kafaya sahip olmak yetmez. Onu nasıl kullanacağını da bilmeli insan. Sevgili gençler, bugün sizlere 9. sınıf matematik MEB kazanım kavramı 5. testi çözeceğim. Bölünebilme kuralları ve ebob ekok sorularının olduğu bir test bu. Arkadaşlar ilk soruda ihtiyacım olan bilgiyi ben buraya sizlere yazdım. Peki şimdi okuyalım. A sayısının 6 ile bölümünden bölüm B, kalan 4. Bir A sayım varmış. Bunu 6'ya bölüyormuşum. Bölüm B'ymiş. Kalanım da 4'müş. Bunu söylemiş bana. Sonra da diyor ki B sayısının da diyor 8 ile bölümünden kalan 3'tür. Arkadaşlar bunları vermiş bana. Sonra da sorduğu ifadeye bakalım. A sayısının 12 ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuş bana. Yani şuraya x diyeyim. Buradaki bu x'i soruyor arkadaşlar. Ne yapabilirim? Şimdi bir kere şuraya bir harf vereyim. A, B diyeyim. Şuraya da Y diyeyim. Olmayan bir harf kullanayım dedim. Arkadaşlar bir yazalım. A eşittir 6B artı 4'tür. Doğru mu bu söylediğim şey? Doğrudur. Peki B eşittir 8Y artı 3'tür. Bunları nereden söylüyorum arkadaşlar? Şuradan şu verdiğim bilgi var ya. Bölünen eşittir bölen artı bölen çarpı bölüm artı kalan, bu bilgiden söylüyorum. Yani 6 ile B'yi çarptım, 4'ü ekledim. 8 ile Y'yi çarptım, 3'ü ekledim. Bunlar ta ilkokuldan beri, ilköğretimden beri sizin bildiğiniz şeyler arkadaşlar. Şimdi burada bana A'nın 12 ile bölümünden kalanı soruyor. Yani şuradaki neyi soruyor gençler? X'i soruyor. Burayı ben arıyorum. Bu benim aradığım şey. Arkadaşlar şöyle bakarsanız bakın bunlar hep ayarlanmış olarak zaten size sorulur. Bakın buradaki B ile şuradaki B aynısı, görüyor musunuz? O zaman ben şu B'yi alıp da yukarıdaki A'nın yerinde, yani A'lı olan eşitlikte B gördüğüm yere şunu yazarsam ne olacak? Bir bakalım. 6 çarpı B yerine bakın şunu yazıyorum arkadaşlar. Ne olacak orası? 8y artı 3 oldu. Peki artı bir de neyim var? 4'üm var dışarıda. İşlemi yapayım. A eşittir 48y artı 18 artı 4 oldu. Ne oldu gençler burası? 22 oldu. Şimdi arkadaşlar bu A sayısının kimle bölümünden kalanı soruyordu bana? 12 ile. Şimdi burada ama dikkat edin. Burada size kalan, yani size sorulan şey kalan. Bölümle işiniz yok. Mesela bu sorulara gittiğimiz zaman çocuklar hep bölmeye çalışıyorlar ve bölüme ulaşmaya çalışıyorlar. Bir kez daha söylüyorum. Sana ne lazım? 12 ile bölümünden kalan lazım. Neymiş? 12 ile bölümünden kalan. Peki sen 48y'yi 12'ye bölsen kalan ne olur arkadaşlar? 0 olur. Peki 22 12'ye bölsek kalan ne olacaktır? 10 olacaktır. Tereddüt ediyorsanız hemen ne yapacaksınız? 22'yi kenarda 12'ye böleceksiniz. Yani bu sorunun cevabı ne oldu sevgili arkadaşlar? 10 diye bulunmuş oldu. Hemen ikinci soruma bakıyorum. İki basamaklı AB sayısının Soluna 3 rakamı getirilerek elde edilen 3 basamaklı 3AB sayısı ilk sayıya bölündüğünde bölüm 5 kalan 20 oluyor. Şimdi bir iki basamaklı AB sayım var. Bunun sonuna 3 getirmiş 3AB olmuş. Bakın 3AB sayım var. Bu AB sayısını ilk sayıya yani AB'ye böl diyor. Bölüm 5 diyor. Kalan da 20 diyor. Sana A eksi B'yi sormuş. Şimdi çocuğum biraz önce ben ne dedim? Bölünen eşittir. Yani şurası eşittir. Burası benim bölünenimdi. Bölen çarpı bölüm artı kalan yani 3AB eşittir. 5 çarpı AB artı 20. Yalnız burada dikkat edin, bunlar iki basamak. Bak şu AB iki basamaklı, 3AB 3 basamaklı bir sayı. Şimdi ben bu 3AB sayısını şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? 300 artı AB. Böyle yazabilirim değil mi? Yani şimdi bu nasıl bir şey biliyor musun? Mesela 348 gibi bir sayı atıyorum yani böyle olup olmadığını bilmiyorum da. Sen bunu nasıl yazarsın? 300 artı 48 diye yazarsın. Bununla ilgili arkadaşlar dediğim şeyi inşallah anladınız. Yani ne yaptım ben orada bir çözümleme yaptım. Yani orada yaptığım şey benim ne oldu? Çözümleme oldu. Bu tarafta ne var? 5AB var. 5 çarpı AB var. Artı 20 var. Bu 5 çarpı AB'nin, bunlar çarpım durumunda unutmayın bunu. Yanına AB'yi atıyorum. 20'yi de bu tarafa attım. Yani 4 tane AB eşittir ne olacaktır arkadaşlar? 280 olacaktır. Şimdi bu var. Ama bana ne lazım? AB lazım. Bakın yukarıya çıkıyorum. AB iki basamaklı sayısını bulmak için 280'i ne yapacağım? 4'e böleceğim. Böldüğüm anda AB sayısı ne olacaktır arkadaşlar? 70 olacaktır. Bana A eksi B'yi sormuştu. A yerine bu geldi, B yerine bu geldi. 7 eksi 0'dan sonucum 7 diye ne oldu gençler? Bulunmuş oldu. 21 basamaklı 525 nokta nokta 525 sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar bir sayının 9 ile bölümünden kalanı bulmak için ne yapıyordum? Rakamları toplamına bakıyordum. Rakamları toplamı 9 ve 9'un katı ise bu sayı 9 ile tam bölünebilir diyordum. Şimdi arkadaşlar bu soruda şu hatayı yapan öğrenciler gördüm ben. 525 525 diyor ya. Çocuk işte direkt 525 tekrar ediyor diye algılıyor ama aslında değil. Bakın şimdi burada 1, 5, 1, 2 diye tekrar ediyor. Dikkat edin. 525, burada bir daha 2, bir daha 5, bir daha 2, böyle nokta nokta gidiyor. En sonunda tekrardan 525'i yazmış. Dikkat edin arkadaşlar. Burada ne oluyor? 525'ten sonra 252 geliyor. Yani burada tekrar edenler 5 ile 2, yani 52'ler tekrar ediyor arkadaşlar. Tekrar edenler nelermiş? 52'lermiş. Burası önemli. Şimdi arkadaşlar bu 21 basamaklıysa ve bu şekilde tekrar 52'ler tekrar ediyorsa şu dışarıdaki 5'i bir ayrı bunu değerlendireceğim. Bakın bunu ayrı değerlendireceğim. Şurada toplam 20 tane basamak oldu. 20 tane basamak varsa arkadaşlar rakamlarını ben kısaca toplamak istersem bakın şurada 7 var. Bunların toplamları 7. Bunların toplamları 7. Burada kaç tane 7'lik grup olur?
10 tane olur çünkü 20 basamaklı. Yani 10 çarpı 7. Neden? 5 artı 2'den 7 arkadaşlar. Orası önemli. 5 artı 2'den ne? Burası 7. Bir de şu en dışında 5 sayısı vardı. Yani bunun rakamları toplamı ne oldu? 75 oldu. Şimdi 75 sayısını 9 ile bölümünden kalan neyse benim aradığım odur. 75'i 9'a bölerek direkt kalanı bulabilirim arkadaşlar. Veya bakın yine burada da 7 artı 5 12 ya. 12'yi ne yaparım ben 9'a bölerim. Kalanım ne olur? 3. Yani aradığım sonuç ne oldu sevgili arkadaşlar? 3 oldu. Dördüncü sorumda 4 basamaklı 2A 8B sayısı 11 ile bölünebilmekte ve 5 ile bölümünden kalan 1'dir diyor. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Yavrucuğum 5 ile bölümünden kalanın 1 olması ne demektir? B 1 olabilir veya 6 olabilir demektir. Peki şimdi 11 ile de tam bölünüyorsa bunları şimdi tek tek bir değerlendirelim. Sayım şöyle olabilir. 8, 1 bakın bir böyle olabilir. Bir de 2A 8 6 olabilir. Rengimi değiştireyim. 11 ile bölünme kuralı neydi? Bunları tek tek artı eksi yapıyordum. Ve topluyordum arkadaşlar. Şu 2 ile mesela eksiyi çarpıyordum. Eksi 2 idi. A ile artıyı çarpıyorum. Artı A eksi 8 artı 1. Arkadaşlar bu arada bu konularla ilgili konu anlatım videolarım benim mevcut. Sizlere çok faydalı olacağını düşünüyorum. Hem bölme, bölünebilme, işte mesela böyle daha büyük mesela 12 ile bölünebilme kuralı gibi ve ebob ekok'la ilgili de bir sürü videom var. Konu anlatım videolarım var. Onlara mutlaka bakın arkadaşlar. Hem oynatma listelerinde de mevcut. 9. sınıf oynatma listesine de bakabilirsiniz. Hem de bunları ayrı ayrı oynatma listelerinde yapmıştım. Neyse burası ne olacak? 11'in katı olacak. Yalnız buradaki K mutlaka bir ne olmak zorunda arkadaşlar? Bir tam sayı olmak zorunda. K bir ne olmak zorundaymış? Tam sayı olmak zorundaymış. Burası ne oluyor? Eksi 10 artı 1 yani eksi 9 artı A eşittir 11'in katı olan bir sayı diyoruz arkadaşlar. 11'in katı 0 katı olsa burası 0 olacaktır. Dolayısıyla A'mız ne olacaktır? 9 olacaktır. Bir tanesini böyle bulmuş oldum. Şimdi şunu yapıyorum gençler. Bakın bunu şu tarafa ben ineyim bunun için. Şu altı ineyim. Artı, eksi, artı, eksi diye bunları ne yapıyorum? İşaretliyorum arkadaşlar. 6, eksi 8, artı A, eksi 2 dedim. Bu ne olacak yine? 11'in katı olacak gençler. Bu şu işlemi bir yapalım. Eksi 10, eksi 4 oluyor burası. Eksi 4 artı A, 11'in katı olan bir sayı olduğu için 11'in 0 katı olsa 0 olacaktır. A'mız buradan 4 gelecektir. Soru kökü bana A'nın alabileceği değerler toplamını sormuştu. 9 artı 4'ten ne oldu sevgili arkadaşlar? 13 diye bulunmuş oldu. Hemen diğer soruma bakıyorum. 5 basamaklı 5A 5 B 3B sayısının diyor 5 fazlası 12 ile bölünebilmektedir diyor. Arkadaşlar 12 ile bölünmesi için 5 gerekiyormuş. Bu ne anlama gelir? Bu sayının 12 ile bölümünden kalan 7'dir demektir arkadaşlar. Çünkü bakın 5 fazlası 12 ile bölünüyor. 12'den 5 çıkartırsanız 7 olur ya arkadaşlar. O yüzden kalan nedir? Burada 7'dir. A artı B'nin en büyük değerini sormuş. Şimdi arkadaşlar 12 ile bölebilmeyi ben nasıl değerlendireceğim? 12'yi bölen ve aralarına asal olan sayılara göre değerlendirecektim. Dediğim gibi bunlarla ilgili videolarım var. Mutlaka bakın, çok faydalı olacaktır sizlere arkadaşlar. O zaman 12 ile bölümünden kalan 7 ise 12'yi ben nasıl ayırdım? 4 çarpı 3 diye ayırdım. Şimdi arkadaşlar 4 ile bölümünden kalanı nasıl bulacağım? 7'yi ben 4'e bölersem kalan ne olacaktır gençler? 3 olacaktır. Yani bu sayının 4 ile bölümünden kalan 3 oldu arkadaşlar. Bakın şuradaki sayı. Durumu anladınız. Aynı şey 3 için de geçerli. Bu sefer 7'yi neye böleceğim? 3'e böleceğim. Kalan ne olacaktır arkadaşlar? 1 olacaktır. Peki bu sayının, bu sefer aynı sayının 3 ile bölümünden kalan ne oldu gençler? 1 oldu. Şimdi buna göre değerlendirmeler yapacağız. Şimdi benim sayımın 4 ile bölümünden kalan 3 diyor. Öncelikle şuradan başlayalım arkadaşlar. Çünkü bu sadece son basamağı ilgilendirir. Şimdi 4'e tam bölünse 3 ile başlasa ne var? 32 var. Bakın şimdi böyle yorumlayacağız. Bakın sayımı bir düşünün. En sondaki sayıları düşünün. Mesela 32 olsaydı tam bölünecekti. Öyle değil mi? Şurası 32 olsaydı. Ama 32 olmasını istemiyor. Çünkü tam bölünmesini istemiyor. 4 ile kalan bölümünden kalanın 3 olmasını istiyor. Yani 32'den 3 fazla arkadaşlar. Dolayısıyla ne olacaktır? Son iki basamağı 35 olursa eğer bu sayının son iki basamağı 35 olursa 4 ile bölümünden kalan 3 olacaktır. Şimdi arkadaşlar bunun 4 fazlası 4 aşağısı olacak. Çünkü 4 ile bölümünden kalan diyor ya. Bunun 4 fazlası nedir gençler? 39'dur. 4 eksiği nedir? 31'dir. Şimdi bir kere bunları buldum. Bakın şimdi benim sayım şu hale geldi. Şuradaki B'lerin aynı olduğunu görün arkadaşlar. B yani 1 olabilir. Bakın bunu buldum. 5 olabilir. 1 de 9 olabilir. Buna göre benim sayım arkadaşlar bir şu olabilir. A 5, 1, 3, 1 olabilir. Bakın başka ne olabilir? A 5, 5. Çünkü burayı 5 bulmuştum biraz önce. 3, 5 olabilir. Bir diğeri ne olabilir arkadaşlar? A 5, 9, 3, 9 olabilir. Şimdi soru köküne bakarsanız en büyük değerini soruyor gençler. Neyi soruyor bana? En büyük, en çok diyor. Şimdi burada tabii ki şuradan başlamak daha mantıklı. Çünkü burada B'nin en büyük değeri ya, ona göre değerlendirme yapalım. Şimdi bu sayının 3 ile bölümünden kalanın 1 olmasını istiyor. Arkadaşlar 3 ile bölebilme şartım neydi benim? Rakamlarının toplamının 3 ve 3'ün katı olması lazımdı. A artı 5 artı 9 artı 3 artı 9 Eşittir 3'ün katı olacak ama olmayacak yani. Çünkü bu soruda kalanın 1 olmasını istiyor. 3K artı 1 olacak. Şimdi bu işlemi yaparsam sevgili gençler A artı burası 26, bir de burada var. A artı ne oldu burası? 25 oldu. Eşittir 3'ün katı oldu. Şimdi 3'ün katı olan sayıları düşüneceğim arkadaşlar. A bir rakam olacak. Bunu da unutmuyorum hiçbir şekilde. Ne olabilir? Bir düşünelim beraberce. Burası 30 olabilir, 33 olabilir, 36 olabilir. Mesela 36 olsaydı 11 oluyor. Bak 36 olmaz. Çünkü o durumda 11 olduğunda A bir rakam olmuyor arkadaşlar. İki basamaklı bir sayı oluyor. O yüzden olmaz. 36'nın küçüğü ve yine 3'ün katı olan ne var? 33 var. 33 yaparsam eğer bizim A değerimiz ne olacaktır gençler? 8 olacaktır. Şimdi şunu şöyle bir işaretleyelim. Bu durumda A artı B'yi ben ne buldum? 17 buldum. Şimdi arkadaşlar zaten buradaki benim B değerlerimden bir tanesi B, bir tanesi de 1'di diğer şeylerde, diğer durumlarda. Yani bundan daha büyük olma ihtimali yok arkadaşlar. Ben burada A'ya 9 bile olsa nedir yine 14 olur. Yani 17'den küçük olur. Dolayısıyla cevabım ne oldu arkadaşlar? B şıkkı diye bulunmuş oldu. A ve B'yi tanımlamış. Bunların ekokları böyle EBOB'larını sormuş. Gençler bunları siz çok eskiden beri biliyorsunuz. Neydi bu? Ekokları ne oluyordu? Burada büyük olan üstleri alıyorduk. Ortak olanlardan büyük olanları alıyorduk. Ortak olmayan her şeyi de eklemiş oluyorduk. Bakın ekok neydi burada? Bakın ortak olanlardan büyük olanı alıyorum. 2 üzeri 6. Bakın burada yine ortak olanlardan büyük olanı alıyorum. 3 üzeri 3. Ve diğer çarpanları da ekliyordum. Ekok böyleydi hatırlıyorsunuz. EBOB neydi yavrucuğum? Ortak olanlardan küçük üslü alıyordum. Yani 2 üzeri 5 ve 3 üzeri 2. Bu da bizim EBOB'umuz. EBOB'da ortak olmayanları almıyorduk. Şimdi bu işlemi yapacağım. Çok basit bir soru. Şunları sadeleştirdim. Burası ne oldu? 2 oldu. Şunları sadeleştirdim. Burası ne oldu? 3 oldu. Yani bakın şöyle bir tam görün. 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7. Yavrucuğum 2 ile 5'i gördüm. Bunları çarptım 10. Şunları çarptım. 21 çarparsam 210 diye aradığım sonucu bulmuş oldum. A ile B aralarında asal iki sayıdır diyor. Ekok AB'yi 60 olarak vermiş. Şöyle bir eşitlik vermiş. Buna göre A eksi B kaçtır? Arkadaşlar ben burada size bir not yazdım. A ile B aralarında asal sayılar olmak üzere dedim. Şimdi aralarında asal iki tane sayının ortak böleni birden başka ortak böleni yok arkadaşlar. Sadece bir var. Dolayısıyla bunların EBOB'ları 1 oluyor. Aralarında asal demek bu demekti. Şöyle bir kuralımız vardı bizim. Bakın bu benim kuralımdı. EBOB'ları ve aynı sayının EBOB'u ve ekokunun çarpımı o sayıların çarpımlarına eşit oluyordu arkadaşlar. Peki şimdi böyle bakarsam eğer EBOB eğer 1 ise ekok ne olacaktır? A çarpı B olacaktır. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bakın bu bir kalıp soru aslında ve öğretmenlerin de sevdiği bir kalıp soru. Karşınıza sınavlarda da gelebilir, yazılılarda gelebilir mesela, bence sorulabilir.
A çarpı B artı 60. Bakın şu eşitliği yapıyorum. Eşittir 24B diye yazdım. Şimdi sevgili gençler, ekok AB 60 ise şu verdiği kurala göre 60 eşittir A çarpı B diyebilir miyim? Bakın şu kuralı kullanarak söylüyorum. Yani ben A çarpı B'nin yerine artık ne yazabilirim arkadaşlar? 60 yazabilirim. 60 artı 60 eşittir 24 çarpı B. Şurada çarpmamız da var tabii ki. 120 eşittir 24B. B'miz buradan ne gelecektir sevgili arkadaşlar? 5 diye bulunacaktır. Ama bitmedi. Çünkü benden neyi sormuştu? A eksi B'yi sormuştu. Şimdi 60 eşittir A çarpı B ise 60 eşittir A çarpı 5 dersem buradan bizim A'mız ne olacaktır? 12 olacaktır. A eksi B de ne olacaktır arkadaşlar? 7 diye bulunmuş olacaktır. Hemen ne yapıyorum? Diğer soruma bakıyorum. A, B, C, D birer doğal sayıdır diyor. Böyle bir eşitlik vermiş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buna göre diyor A artı B artı C artı D en az kaç olabilir? Soru kökümüz bu. Yine bir kalıp soru arkadaşlar bu. Ve bu sorularda şu yandaki toplamalar, bakın buradaki şu eksi 13'ün olduğu yere bakın, 35'in olduğu yere bakın ve eksi 17'nin olduğu yere bakın. Bu yandaki toplamalar arkadaşlar ya, buradaki katsayıların katı olmalı. Yani eksi 13'ün yerine 4'ün katı olan bir sayı gelmeli. 35'in yerine 6'nın katı olan bir sayı gelmeli. Olayı anlıyorsunuz arkadaşlar. Peki ne olsa, ne yapsam ben acaba olur? Ne yapıyordum ben buralarda? Sayılar ekleyip çıkartıyordum. Arkadaşlar şu eksi 35'i gördüm ya, 6'nın katı da dedim. O zaman dedim ki ben içimden bunu görür görmez hepsine bir artı 1 ekleyeyim. Yani bakın hem buraya artı 1 ekleyeceğim. Hem buraya, hem şu 8C'nin olduğu yere artı 1 ekleyeceğim. Bir de D'nin olduğu yere de artı 1 ekleyeceğim. Şimdi buradaki yazı inşallah ben şuraya tam bir yazarsam daha iyi olacak. Eksi 13'e 1'i ekledim. Eksi 12 oldu. Arkadaşlar 6B'nin yanındaki 35'e 1'i ekledim. Bakın 6B artı 36 oldu. 8C'nin yanındaki eksi 17'ye artı 1 ekledim. Ne olacaktır arkadaşlar? 8C eksi 16 olacaktır. Bu tarafta D artı 1 oldu. Şimdi arkadaşlar bakın tam görün diye ben şunları bir parantezlere almak istiyorum. Yani bakın şurası ne olacaktır? 4 parantezinde A eksi 3. Bu taraf ne olacaktır? Şurayı şöyle yapalım. 6 parantezinde B artı 6. Bu taraf 8 parantezinde C eksi 2. Burası da D artı 1. Şimdi ben burada ne yapıyordum? Şu rakamların yani şu 4, 6, 8 ve aslında burada da 1 var arkadaşlar. Bunların en küçük ortak katını alıyordum. Yani kimin? Bakın şuraya yazayım. Ekoklarını alıyormuşum. 4, 6 ve 8'in ve aynı zamanda 1'in. Bunların ekoku nedir arkadaşlar? 24'tür. Ama 24'ü ben kullanamayacağım. Neden kullanamayacağım? Şimdi bunu size bir açıklayayım arkadaşlar.
Bakın şimdi eğer bu 24 ise bak rengimi hatta mavi yapayım. Bakın bunun sonucu ne olacakmış? 24 olacakmış. 24 bunun sonucu olacak. Bir kez daha söyleyeyim. Şuraya yazayım arkadaşlar. Tam görün. Bakın maviyle sonradan eklediklerime bakın. Buradan a eksi 3 ne olacaktır? 6 olacaktır bakın. Burası ne olacaktır? 4 olacaktır. Burası ne olacaktır arkadaşlar? 3 olacaktır. Yani bakın tam bir görün diye şurada bir kez daha yazmak istiyorum. A eksi 3'e ben 6 dersem A'yı 9 buldum. Bakın burada bir sorun yok. B artı 6'ya 4 dersem B'yi ne bulacağım? Eksi 2 bulacağım. İşte sorun burada arkadaşlar. Çünkü A, B, C birer doğal sayıdır demişti. Yani ekoku ben 24'ü kabul edemem. 24'ü burada ne yapamam? Kullanamam. Gençler burada ben ne kullanacağım arkadaşlar? 24'ün katlarından birini kullanacağım. Yani 24'ün iki katını alsam 48'i düşünsem bakın şöyle olacak bu. 48 eşittir 4 çarpı a eksi 3 oluyor. Bakın olayı anlayın, iyice anlayın diye yazıyorum. 6 eşittir b artı 6 oluyor. Eşittir diyorum. 8 eşittir c eksi 2 oluyor. Bu da niye eşitmiş? D artı 1'e eşitmiş. Yavrum şimdi böyle bir durum varsa benim şuradaki, şu kırmızı yapayım dedim rengime. Buradaki a eksi 3'üm ne olacaktır? 12 olacaktır. 48'i 6'ya bölersem burası ne olacaktır? 8 olacaktır. 48'i 8'e bölersem burası 6 olacaktır. Burası da zaten 48. Şimdi bunu da söyledikten sonra a eksi 3 12 ise a'mız 15 oldu. B artı 6 eşittir 8 ise b'miz buradan 2 oldu. C eksi 2 eşittir 6 ise c'miz 8 oldu. D artı 1 eşittir 48'e burası ne oldu arkadaşlar? 47 oldu. Bunları toplayalım. 2 ile 8 topladım 10 oldu. 15'i ekledim 25 oldu. 25'e 47'ye toplarsam sonucum 72 oldu sevgili arkadaşlar. Hemen diğer soruma baktım. 127, 158 ve 189 sayıları bir A doğal sayısına bölündüğünde sırasıyla 7, 8, 9 kalanını vermektedir. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? 127'yi ne yapıyormuşuz? A'ya bölüyormuşuz. Kalanımız 7 oluyormuş. 158'i yine A'ya bölüyor. Kalanım ne oluyormuş? 8 oluyormuş arkadaşlar. Aynı şekilde 189'u A'ya bölüyor ve kalanım ne oluyor gençler? 9 oluyor. Şimdi şuraların önemi yok aslında ama ben şuna birer harf vereyim. X, Y, Z diyeyim. 127 eşittir AX artı 7 olur mu? Olur. Buradan gençler 120 eşittir AX derim. Bakın şimdi burada da aynı mantık. 158'den 8'i çıkardım ben. 150 eşittir ne olacaktır? A çarpı Y olacaktır. Burada da aynı şey geçerli gençler. 180 eşittir A çarpı Z olacaktır. Şimdi burada önemli bir şey daha var arkadaşlar.
Bakın bu bir bölme işlemi olduğu için benim buradaki A sayım 7'den büyük olmalı. A sayım 8'den büyük olmalı. Yine aynı şekilde A sayısı 9'dan büyük olmalı. Şimdi hepsinin sağlanmasını, hepsini sağlayan bana gerekli. Bakın hepsini sağlayan nedir? A'nın 9'dan büyük olmasıdır. Yani benim A sayım kesinlikle ne olmalı? 9'dan büyük olmalı. Şimdi şuna baktığınız zaman arkadaşlar buradaki A sayısı hem 120'yi hem 150'yi hem de 180'i ne yapan? Bölen bir sayı. Dolayısıyla ben bunların neyini bulmalıyım? Bir EBOB'larını bulmalıyım. 120, 150 ve 180'i yazarsam bir kere hepsi ortak olarak 10'a bölünür. Bakın 10'u yuvarlak içerisine aldım. Burası 18, 15 ve 12. Bu 3 sayı aynı anda bir de neye bölünür gençler? 3'e bölünür. Bakın 4, 5 ve 6. Artık ortak bölünen bir şeyleri yok. Yani EBOB'um benim ne oldu? 30 oldu. Benim buradaki A sayım en büyük 30 olur arkadaşlar. A'nın en büyük değeri ne olurmuş? 30 olurmuş. Bundan küçük değerler de olabilir. 30'un bölenlerinden biri de olabilir. Fakat önemli bir nokta var. A ne olmalıydı? 9'dan büyük olmalı. Başka ne olabilir? Bakın 15 olabilir. Bölenlerini düşünüyorum. 30'un bölenlerini düşünüyorum. 10 olabilir. Bundan sonra ne olur arkadaşlar? 6 olur. Bak küçüğe indi. Olmadı. Yani 3 tane değerim var arkadaşlar. Bunları toplarsam 25, 55. Sabit hızla koşan 3 koşucu dairesel bir pist üzerinde birer turu 15, 20 ve 25 dakikada tamamlıyorlar. Bu 3 koşucu saat 14'te bu pistte aynı yerden aynı yönde koşmaya başlıyorlar. Üçü birlikte koşmaya başladıkları noktadan tekrar geçtiklerinde saat kaç olur? Aa, sevgili arkadaşlar yine ben unuttum ama lütfen unutmayın sizler. Lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Takip edin, arkadaşlarınıza önerin ve yorum yapın. Çünkü sizin yorumlarınıza, desteğinize ihtiyacım var. Bunu unutmayın sevgili arkadaşlar. Her seferinde başta söyleyeyim diyorum, unutuyorum. Şimdi aklıma yine geldi. Söylüyorum gençler. Desteğinizi esirgemeyin benden. Şimdi devam edelim. Ne bulmalıyım ben burada? Ekok bulmalıyım. 15, 20 ve 25'in neyini bulacağım? Ekokunu bulacağım. Arkadaşlar ne demiştim ben? O konu anlatım videoma bakarsanız eğer orada göreceksiniz. Eğer küçük parçalar bir araya gelip büyük parçaları oluşturuyorsa veya bunun gibi küçük küçük zaman dilimleri bir araya gelip ben daha büyük bir sayı bulacaksam neyi kullanacağım? Ekoku kullanacağım. Lütfen bunu unutmayalım. Bunun en küçük ortak katını bulursam hepsi birden neye bölünür? 5'e bölünür. Bölelim. 3 oldu. Burası 4 oldu. Burası 5 oldu. Tekrardan 3'e böldüm, 4'e böldüm, 5'e böldüm ve buralarda 1, 1, 1 oldu. Bunu bir hesaplayalım. Burası 20 oldu. Şurası 15 oldu. 20 ile 15'i çarparsam 300. Şimdi arkadaşlar bu 300 dakika sonra bir araya gelecekleri anlamına geliyor. Yani 300 dakika sonra üçü birlikte tekrardan aynı noktadan geçmiş olacaklar. Şimdi ama bana saat hesabı var. Bakın aşağıda saat var. O zaman 300'ü neye bölüyorum? 60'a bölüyorum. 5 saat sonrasını arıyorum gençler. Peki 14'tü. 14.00'a ben 5 saati eklersem arkadaşlar ne olacaktır? 19 olacaktır. Yani yanıtım E şıkkı. Arkadaşlar ebob ekok problemlerini çok ayrıntılı olarak anlattım. İki tane konu anlatım videom var. Onlara bakın.
EBOB EKOK problemleri 1-2 diye geçiyor. Lütfen bir izleyin. Eminim çok faydasını göreceksiniz. 11. sorumda Meltem ve Hülya aynı hastanede çalışan iki hemşiredir diyor. Meltem 6 günde bir, Hülya 8 günde bir nöbet tutmaktadır. İkisi birlikte ilk kez salı günü nöbet tuttuğuna göre üçüncü kez birlikte hangi gün nöbet tutarlar? Şimdi Meltem'le Hülya biri 6 günde biri 8 günde birse arkadaşlar 6 ile 8'in ekokunu bulursam ben 24 günde bir ne yapar bunlar? Birlikte nöbet tutarlar. Birlikte nöbet tutarlar. Bunu bir yazayım. İkisi birlikte ilk kez salı günü tutmuştu arkadaşlar. Bana üçüncü kez nöbetlerini soruyor. Yani 3 eksi 1 2 nöbet sonrası arkadaşlar. 2 nöbet sonrasını soruyor. Şimdi ben gün hesabı yapacağım için 24 günde bir de tuttukları için 24 çarpı 2 48 gün sonrasını arıyorum ben. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ne yapıyormuşum? 48 gün sonrasını arıyormuşum. Arkadaşlar bir hafta 7 gün olduğu için 48'i neye bölüyorum? 7'ye bölüyorum. 6, 42, su kalanım 6 oldu. Bundan sonra ne yapıyorum? İlk gün salıya bakın rengimi kırmızı yapayım. Salımı yazdım. Salıdan sonra çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar ve pazartesini yerleştirdim. Arkadaşlar ilk güne şu sana verdiği ilk kez var ya o güne 0 diyorum. 1, 2 böyle sırayla gidiyorum. 3, 4, 5 ve 6. 6 kime denk geldi? Pazartesi'ne denk geldi. Demek ki pazartesi günü tutacaklarmış arkadaşlar. Son sorumuza geldik. Uğur 20 Haziran Salı günü doktora gitmiş ve doktor 15 gün arayla 3 defa kontrole gelmesi için randevu vermiştir diyor. Buna göre Uğur'un son kontrol randevusu hangi tarihtedir diyor. Arkadaşlar burada tarih olarak da vermiş. Mesela 3 Ağustos, 5 Ağustos diye de vermiş. Bakalım ne yapacağız? Şimdi 15 gün arayla 3 defa kontrole gitmesini istemişse aslında 45 gün sonrası bana lazım. Gün yorumunu yapmak için yani şu perşembe cuma yorumunu yapmak için ne yapacağım? 45'i 7'ye böleceğim gençler. 45'i ne yapacağım? 7'ye böleceğim. Kaç kere var? 6 kere var. 42 dedim. Kalanım 3 oldu. Şimdi bana salı vermişti arkadaşlar. Salıya yine 0 diyorum. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi böyle gidiyor. Çarşamba 1, 2, 3. O zaman bir kere cuma günü olacağı kesin. Cuma günü olacak. Yani şu perşembeler gitti. Şimdi tarih yorum yapacağız gençler. Şimdi Haziran ayı 30 çekiyor. O zaman bakın 20 Haziran'da eğer kontrolünü yaptırdıysa Haziran'dan 10 gün sayacağım ben. Çünkü 30 çekiyor Haziran. Bunu unutmayın. Temmuz arkadaşlar 31 çekiyor. Peki bunları ben toplarsam eğer 41 oldu.
Ama ben 45 gün sonrası bana lazım. Ağustos'ta 4 gün daha sayacağım. Yani bakın 4 gün daha sayarsam 4 Ağustos'a gelmez mi? 4 Ağustos olacağını anladım. Peki burada gün olarak da Cuma'ydı. 4 Ağustos Cuma hangisi oldu? D şıkkı oldu. Sevgili arkadaşlar, hepinize başarılar, iyi çalışmalar diliyorum. Unutmayın lütfen videoyu beğenmeyi, kanalı arkadaşlarınıza önermeyi ve yorum yapmayı, takip etmeyi, bildirimleri açmayı. Görüşürüz.